Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Valorant'ta rekabete dayalı da çok güzel bir takım geldi. 12-2 bir skorla rakiplerimizi eledik. Büyük ihtimalle bizim takımdakiler Smurf'tü. Bu bir suç ama olsun. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Teşekkürler.
It's all about humanity.
Bu güzellikler.
Duvar kuruldu.
Dash de geldi galiba.
Lan keşke short alsaydın, ben long'u tutardım.
Sorry kanka. Bir daha yaparız. Jett gitti burada da. Basmasaydım iyiydi de. Selamun aleyküm.
Bir düşman kaldı.
Double door'da değil mi? Oğlum nasıl vuramadım ben onu lan? 85 vurdum.
Hop, ben kaptım.
Nice. Biraz kör oldum ya.
Gidelim.
Kör geldi, burayı kapattım.
Düşman görüldü. Görüş kısıtlanıyor. Senin için.
Var mı bir tane kalkan biliyorum.
Sahtekar öldü. Spike burada.
O da orada, o da orada.
Tamam kanka.
Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü.
O da low can.
A'da o da.
Aynı anda pikleyelim, bekle.
Bu sonuncusu.
Helal.
Helal.
Ola ne oluyor lan? Kardeşim bir sen.
Ne? Çok eğleneceğiz. Birden fazla düşman görüldü. Bariyer kuruldu.
Çok iyisin.
Dolduruyorum. Spike görüldü. Spike burada.
Spike burada beyler, buraya doğru oynayın. Kırıyorlar duvarı galiba. Aynen. Yo, duvar kırmıyorlar. Duvara sıkıyorlar aynen.
Bomba dostum yolda.
Çok iyisin kanka.
Bir düşman kaldı.
Good job bro. Eline sağlık.
Ben niye geldim ki buraya?
Ultim hazır.
Benim midi kapatmam lazım ki.
Duvar kuruldu.
Mid var.
Güldük eğlendik.
Bunlar da neyin derdinde A deniyorlar?
Ölme vakti.
Onlar da A uzundalar. Ne oldu?
Bir düşman kaldı.
Low HP çok iyi. Eline sağlık. Birisiniz ya belli.
Yok doğuyuz.
Duvar kuruldu.
Geldik G.
Heyecan var mı?
Geldim kanka. A'ya rotate atarla midi kırmaya çalışıyor.
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum.
Yanlış info, pardon.
Tertemiz.
Çok iyi be. Lan. He?
Bariyer kuruldu.
Av başladı.
Buraya oynayacaklar. Kör geldi, körüm.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Burası.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
40 vurdum. Low. Helal be. Good job, good job, good job.
Gündüze görünme.
Tavşanım. Zıplar zıplar yargı dağıtırım.
Kör geldi buraya yine. Odin almış akıllı.
Duvar kuruldu.
Kanka girecekler.
Silindi.
İkisi de burada. 94 vurdum bir içe. Bir iç low. Çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Helal. Allah'ım ya Rabbim ya.
Düşman görüldü. Bariyer yolumdan.
Geldim. Çok salak bir duvar koydum ya. Keşke koymasaydım.
Kanks beni kaldırsana.
Geliyorum kanka. Salaktan geliyorum yavaş yavaş.
Ben de bu.
Bay bay.
Kanka can var mı can?
İyileştiriyorum.
Biri benimle gelsin de öldürelim şunları. Ah be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Keşke zıplayarak çıkmasaydım.
Dolduruyorum. Spike'ı görüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şom ağzımı açmayaydım ya.
Son 30 saniye.
Şom ağzımı açmasaydım keşke.
Bak kanka.
Allah'ım bitmesin amin. Sessizlik olunca dedim herhalde internet gitti. Çok iyi be.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Tıkıma bak, tıkım tıkım tıkım.
Tertemiz.
Helal be, nice. Oğlum ne oluyor? Neler oluyor? Ya Rabbim ya, nerelere gel? Tamam girme.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Benim de açılma vaktim geldi. Artık bir açılalım.
Silindi. Bakalım herkes nerede?
Onlar hile mi ya? Abi Odin nedir ya? Gözünü seveyim, Odin nedir ya?
Bir düşman kaldı.
Üstlerini arayalım.
Oğlum bizim bu takım ne lan böyle? Tek ben vuramıyorum ha.
Çanta yolda.
Thanks. İyi, Reyna'lar AFK kalmış, bir an gitmiş. Şimdi bizim onları pushlamamızı bekleyecekler. Doğru hareket.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kanka heal var mı kanka?
Neredesin kanks? Geliyorum kanks.
Kanks manks edeceğim. Kanka ses yapmasa mıydın?
Kanka adamın cana ihtiyacı var. Koşa koşa giderim.
Senin için.
Eyvallah kanka.
Kaldıracağım, bekle.
Bir düşman kaldı.
Görevin daha bitmedi. Sen bir kayasın.
Ben bir tehlikeyim.
Bense bir dağ.
Taraf değiştirmeden önce.
Ayaklı ambulans yola geldi. Odin'le tarıyorlar garipleri. Sorry man. Şimdi bunlar büyük ihtimalle birisi buraya pusma ihtimali var mı ki? Kanka siz nereye pusuyorsunuz? Gözünüzü seveyim.
Gözlerini Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
İşte bunlar iyi.
Ver baba, ver baba. Zilaha bak, zilak zinler ki.
Taraf değiş.
Hadi bir daha.
İlk elden şerif çekmişler, şerif.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Güzel pusuş. Hiç tahmin etmedim lan. Lan bir deli pop kullanalım dedik ya.
Spike yerinde.
Harbi kalbim kırıldı. Double door ikisi de. Aç double door'un. Yani. Nete nete nete. Oradan çıkma ihtimalleri biraz zor ya.
Dolduruyorum.
Lan ben ölmeseydim can basardım. Nereye vuruyor oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan ben her şom ağzımı açtığımda bir el yeniliyoruz lan. Nasıl olur lan kardeş böyle bir şey lan?
Bu sefer ben Reyna ve Reis kardeşime gideceğim.
Ne görecekler ki?
Selamünaleyküm çek. Evet, yine bir ping müsabakası ile beraber karşınızdayım.
Duvar.
Bombayı böyle bir koyalım. Oğlum ne report dedi kardeşim ya.
Spike yerinde.
Siz kötüyseniz ne yapabiliriz? Herhalde bana gelecek diye bir şey yok.
Bir düşman kaldı.
O da burada. Hop selamünaleyküm.
Oy, biraz soluklanalım kızlar.
O adam nasıl çıktı oradan la?
Dolduruyorum.
Ana.
Son sayı.
Hepsini ayrı gezeceğim. Diyecektim de Reis oraya almış.
Düşman görüldü. Bomba dostum yolda.
Ben bir kötüyüm.
Bir düşman kaldı.
Ben biri kötüyüm canım. 130 vurmuşum gerçi ona da. Good job. Very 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 good job.
Spike bende.
Bir can falan var adamın. Helal, elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.